A milli takımımızın aldığı sonuç dolayısıyla çok mutluyuz. Bir bu. Yine dört altı sıfır çıksa yine eleştirmem. Çünkü elinde oyuncu yok. Rangers deplasmanında neler olurdu ben de hayal edemiyorum. Yani o kulübe bir mesaj mı? Avrupa'da tıpkı Mourinho gibi başarılı olmuş hocalarını gönderdi. Camia konusunda ben söz veremem. Her teknik adam gibi Fenerbahçe'de Jose Mourinho'da tartışılır. Şu bir gerçek. iki Nisan onun için kader günü.
Yeni Açık ekranlarından herkese merhaba. Volkan Demir'le Kadıköy Merkez'deyiz. Fenerbahçe'yi, milli takımı, futbol gündemini konuşacağız. Volkan nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ediyorum Ayşe. Sen nasılsın?
Ben deyim. Teşekkür ederim. Hemen dünkü maçla başlayalım.
Başlayalım.
Türkiye Macaristan maçı. Türkiye üç bir galibiyetle ayrıldı. Playoff turunun ilk maçı.
Evet.
Rövanşı var pazar günü. Uluslar Ligi'nde A klasmanına yükselebilmek için playoff'u geçmesi lazım.
Evet.
Şöyle maçı kısa bir değerlendirme. Bunun yanında Fenerbahçeli oyuncular Oğuz Aydın iki asistle, İrfan Can Kahveci bir golle çok iyi performans sergiledi. Onların performansının yanında ekstradan bir soru sormak istiyorum. Oğuz Aydın'ı dün izleyince Avrupa listesine yazılmadığına daha da çok üzüldüm mü?
Kesinlikle. Yani tabii A milli takımımızın aldığı sonuç dolayısıyla çok mutluyuz. Bir bu. En başta bunu söylememiz lazım. Bence ikinci yarının belli bölümlerinden sonra diyelim böyle bir altmıştan sonra falan güzel top oynadık. İlk yarıda güzel başladık ama sonrasında Macarlara bir oyunu verme durumumuz oldu. Çok fazla pozisyon verme durumumuz oldu. Ben bizim milli takımımızı şöyle e, tanımlıyorum. Bir altı numara takımı ve bir santrfor takımı. Yani e, Montella'nın e, çok sıklıkla kullanmayı sevmediği iki bölgeden, iki pozisyondan bahsediyoruz ama en iyi maçlarımızın da işte İsmail Yüksek'in en iyi döneminde olduğu e, süreçte olması, efendim santrforumuzun olduğu, işte Cenk'in oyuna dahil olduğu oyunlarda filan daha fazla pozisyona, daha fazla etkili olmaya başladığımız dönemler oluyordu milli takımda. Dün de onu sanki biraz hissettik. Barış Alper'in çıkışı Barış Alper'le alakalı değil, pozisyonda oynamıyordu. Ee, Deniz böyle bir <clears throat> ilk kez milli oldu o da. Ona da hayırlı olsun diyelim. Deniz bir santrfor olarak oyuna dahil olmasıyla biraz daha topa sahip olan, biraz daha alıştığı oyunu oynayan bir takıma dönüştük. Bizim zaten hani bir santrforumuz olsa, işte geçmiş dönemlerdeki hani Burak gibi, Cenk gibi santrforumuz olsa biz gerçekten arkası ta, yani santrforun arkasında oynayan oyuncular özelinde ve orta saha oyuncuları özelinde gerçekten uluslararası seviyede çok
Yalnız Montella bu konuda eleştiriliyor. Yani dört altı sıfır santraforsuz oyunu tercih ediyor diye.
evet.
İşte bazıları da savunurken santrafor yok milli takımda oynayacak diyor.
Yok zaten. Ben hani eleştiri anlamında söylemiyorum. Elimizde yok. Yani şu anda ben zaten Montella yarın pazar günü yine dört altı sıfır çıksa yine eleştirmem. Çünkü elinde oyuncu yok. Yani Deniz dediğimiz oyuncu da genç bir kardeşimiz, umut vaat eden bir kardeşimiz ama maalesef santrfor çıkaramadık. Enes sakat, Bertuğ'un durumu ortada. Bir santrfor problemimiz var.
Türkiye'de niye santrafor yetişmiş? Bunu düşündün mü?
Ben ben anlamadım. Yani bizim ya şimdi az önce İlhan Mansız'la, onlar benden önce program çekiyordu.
Eski santraforlardan kimse yok o tarz.
Ee, yani Samsunspor'daki dönemini anlatıyor. Yani Samsunspor'da ben e, Bana sıra gelmiyordu, santrfor oynayamıyordum diyor. Çünkü işte Serkan Aykut'u sayıyor, diğer oyuncuları Cenk İşler vesaire. İnanılmaz oyuncular vardı, bana sıra gelmiyordu diyor ki İlhan Mansız biliyorsun yirmi beş yirmi altı yaşından sonra patlama yapmış.
Evet.
Ve e, o zamana kadar milli takımda hiç düşünülmemiş
yirmi altı yaşında oynadı ilk milli maçını.
ve e, hiç düşünülmemiş e, bir santrfordu. Düşün ki yani hani Samsunspor'un durumu buydu ki birçok takımda en az bir iki tane Türk santrfordan bahsediyorduk. Şu anda Türk santrfor kullanan hani bizim ligimizde de çok yok yani.
Yok, sayamıyoruz. Acaba dünya futbolunda da santraforsuz oyun gittikçe yayılıyor.
Oyun değişti.
Oyun değişti.
Oyun değişti ama
Evet. Tam nitelikli santrafor dünyada da bulmak zorlaştı artık.
yok. Birkaç tane var. Yani Real Madrid'de bile baktığın zaman işte Mbappe tam bir santrfor mu? Bana göre değil. Bir forvet oyuncusu.
Evet.
Ama bizim oyunumuzu çok etkiliyor bence. Dün ama e, ikinci yarı dediğim gibi belli bölümlerden sonra iyi top oynamaya başladık. Orada güzel bir Mert Müldür, Oğuz Aydın e, ikilisinin oluşturduğu oyunla çok nefis bir orta. Kerem'in de çok güzel bitiriciliği orada iyi yer tuttu. Mesela o da santrforun varlığıyla e, kolaylaşan bir gol. Çünkü iki oyuncu da şeye gidiyor. Denize gidiyor. Kerem boş kalıyor. E, diğer gol yine çok güzel hazırlanış. Yani Kerem'in indirdiği, yine İrfan'ın e, golle sonuçlandırdığı harika bir gol.
İrfan'ın
Ve güzel bir sonuç aldık. İnşallah deplasmanda bu avantajı kullanırız. Fenerbahçeli oyuncular açısından tabii değerlendirecek olursak bir kere sana katılıyorum. Oğuz Aydın maalesef ki zaten bunu Jose Mourinho da Rangers maçından sonra söyledi. Oğuz Aydın'ın olduğu bir Avrupa kadrosunda neler olurdu ya da Rangers deplasmanında neler olurdu ben de hayal edemiyorum ya da hayal etmek istiyorum gibi bir cümle kullanmıştı. Maalesef orada bir hata yapıldı. Bir tercih hatası yapıldı. Ee, Oğuz Aydın'ın Avrupa maçı oynamaması bu sezon bana kalırsa Fenerbahçe'nin en verimli oyuncularından bir tanesi. Fenerbahçe açısından dezavantaj. Mert Müldür'ün yükselişi devam ediyor diyebiliriz. Milli takımla birlikte de iyi bir performans gösterdi. Kaan'ın sakatlığı sonrası oyuna girmişti. İsmail sonlara doğru oyuna girdi. Orta sahibi toparladı. Macarların gelmesini engelledi. İsmail de bence Fenerbahçe açısından çok kritik, çok önemli bir oyuncu. Ve tabii ki İrfan Can. İrfan da yani e, hiç konuşulmadığı dönemde bile forma verdiğin zaman işte bir tane top önüne düştüğünde onu yapabilen oyuncu olması dolayısıyla zaten İrfan Can bu kadar çok konuşuluyor, seviliyor ya da oynatılmadığında nerede bu adam deniliyor, sorgulanıyor.
tercih ediliyor. Hı hı.
E, Fenerbahçe'de bu sezon da maalesef e, istediği süreleri bulamadı.
İrfan Can maç sonunda da özellikle bir cümle kurdu. Belki de en çok çalıştığım sezon bu sezon diye.
Yani o kulübe bir mesaj mı? Fenerbahçe kulübüne ya da Jose Mourinho bir mesaj mı? Yoksa hani böyle kendisinin kendisine yaptığı bir öz eleştiri mi? Onu tam anlayamadım. Ama yani ben hangi şartta olursa olsun Bu kadar az süre almasının çok normal olduğunu düşünmüyorum. Bence İrfan birazcık kenarda bırakıldı bu sezon. Ama tabii yerine oynayan oyuncular Fenerbahçe'de işte Tadiç'ler vesaireler çok ekstra performanslar gösterdi. Son haftalara ayırıyorum. Biraz yorgunluk da biraz orada etkili oldu. Onların performansları dolayısıyla İrfan biraz aslında kulübeye hapsolmuş gibi gözüktü. Bir de tabii düzen değişti, sistem değişti biliyorsun. Üçlü savunmaya geçince Fenerbahçe orada Oğuz Aydın Kostić ikilisi hani kanat oyuncuları olarak çok belirleyici oldular.
Evet, üçlüye geçti.
Çok da en net oyuncuları oldular o sistemin diyelim. Bu iki oyuncunun varlığı da biraz İrfan'ın e, bu sezon dakikalarını, sürelerini düşürdü. Ama genel olarak bence daha fazla süre bulması lazımdı ya da yeni sistem, sisteme de adapte edilmesi lazımdı. İyi Türk oyuncuları var Fenerbahçe'nin. Ya bu dün oynayanların dışında da çok e, değerli oyunculara sahip ki Yusuf Akçiçek çağrıldı biliyorsun. Daha önce Cenk Tosun sıklıkla gidiyordu. Gerçi o şimdi Japonya'ya gitti sezonun sonuna kadar ama dediğim gibi iyi bir Türk kadrosu var Fenerbahçe'de.
O zaman milli takımdan Fenerbahçe'ye geçelim.
Buyurun.
Ee, Fred Samsun maçında sakatlandı.
Evet.
Ee, ne kadar daha forma giyemeyecek? Galatasaray derbisine yetişecek mi kupa maçına?
Fred, Fred'in sakatlandığı an anı hatırlayacaklardır. Topu ayağını sokuyor. Oyuncu topa vuramıyor. Fred'e vuruyor. Baldırda bir kanama var. Ve çok uzun bir süre değil sakatlığın süresi. Bu anlamda sevindirici. Ama yine e, geri dönüş için bir tedavi süreci gerektiren bir e, nokta var. Şimdi tabii ki Türkiye Kupası Galatasaray maçı Samsun beraberliğinin ardından çok kritik hale geldiği için Fred konusu da çok kritik hale geldi doğal olarak. E, ben Bodrum maçında oynatılacağını düşünmüyorum Fred'in. Kesinlikle risk almayacaklar.
Tedbir amaçlı oynatılmayacak.
Kesinlikle risk almayacaklar. Galatasaray maçına yetiştirmeye çalışacaklar. Galatasaray maçında yüzde yüz hazır olur mu emin değilim. Ama oynamak için o da zaten Fred'in kendisi de o karşılaşmada oynamak için gereken fedakarlıkları yapmaya hazır. Yani böyle bir tabloda e, bir şekilde Galatasaray maçında sahada olur diyorum ben ama tabii daha çok erken, yaklaşık iki haftalık bir süreç var. Bu iki haftada gözlemleyeceğiz ama hedef Galatasaray maçında Fred'i oynatmak.
Galatasaray maçı demişken şimdi Samsunspor maçından önce biz burada program çektik. Sen Mourinho'yu bayağı övdün.
Evet.
Ee, Mourinho kalmalı, seneye de kalmalı dedin.
Kesinlikle.
Samsun maçından sonra fikrinde bir değişiklik oldu mu?
Olmaz. Olmayacak sezon sonuna kadar da. Ve şunu da söyleyeyim. Ben daha önce de söyledim. Jose Mourinho'nun kalmasını şu yüzden söylemiyorum. Jose Mourinho Fenerbahçe taraftarının hayal ettiği futbolu oynatıyor. Jose Mourinho tribünleri coşturan bir oyun oynatıyor değil. Tekrar ediyorum söylediğimi. Ben Jose Mourinho'nun gitmesi gerektiğini söylerken sezonun ilk yarısında asla Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe taraftarının istediği, seveceği bir oyun oynatmayacak demiştim. Burada aynı fikirdeyim. Yine oynatmayacak. Fakat aldığı takımla, Ağustos ayındaki takımla bugünkü takım arasında Kendi içinde bir değişiklik yarattı. Bir fark yarattı. Ve e, olumluya doğru bir gidiş var dedim. Şimdi bu nokta bence çok kritik. Fenerbahçe, daha önce de ifade ettim, şampiyon olamadığı dönemlerde Avrupa'da tıpkı Mourinho gibi başarılı olmuş hocalarını gönderdi. Bunun çok örneği var. Yani Zico'suna kadar giderim yani. Zico'dan, Aykut Hoca'dan, İsmail Kartal, Jesus. Hani gönderiyor. Avrupa'da başarılı olsa da şampiyon olamadığı zaman gönderiyor. Ben ilk kez bu e, geleneğin, bu zincirin kırılması gerektiğini düşünerek bunu söyledim ve bu isim de Jose Mourinho olabilir dedim. Çünkü kariyer olarak baktığında şimdi Jose Mourinho'yu gönderdin. Kimi getireceksin? Guardiola'yı mı getireceksin? Yani daha ne kadar üste çıkacaksın teknik direktör konusunda? Dünyanın en kaliteli teknik adamlarından bir tanesini getirdin. Onun oyununa uygun transferler yapıldığında, ki yapılacağını da daha önce ifade ettik, yapılacağını da biliyoruz. Ee, yapıldığında Fenerbahçe'nin gelecek yıl daha iyi bir Mourinho takımı olacağını ifade edeyim. Ama tekrar ediyorum. İyi bir Mourinho takımı tribünleri coşturan, ayağa kaldıran bir takım olmayabilir. Ki olmayacak çok yüksek ihtimalle.
O zaman şurada araya giriyorum. Galatasaray derbisini kaybederse, kupadan elenirse de bu görüşün devam edecek.
Evet, devam edecek. Galatasaray elense de devam edecek.
Peki senin görüşün devam edecek ama Mourinho'nun koltuğu bir sallanır mı?
Camia, camia konusunda ben söz veremem. Eğer Galatasaray maçı olumsuz bir sonuçla noktalanırsa her teknik adam gibi Fenerbahçe'de Jose Mourinho'da tartışılır. Bence tekrar ediyorum. Benim fikrim sabit ve bu değişmeyecek sezon sonuna kadar. dört değil, ne dedim? dört değil sekiz puan farkta da şampiyonluğu verse aynı şeyi söyleyeceğim Mourinho ile alakalı. Fakat gerçek diye bir şey var. Yani hayatın gerçeği diye bir şey var. Eğer Galatasaray elenirse Fenerbahçe, Mourinho için tartışma ortamı ciddi şekilde olur. Yönetimin arkasında duracağını biliyorum. Göndermeyeceğini, göndermek istemediğini biliyorum. Ama tepkiler öyle bir boyuta ulaşır ki göndermek zorunda kalır. Ona bir şey diyemem. Bence Galatasaray maçı, e, Mourinho da bunun farkında, kendisi açısından en önemli nokta. Çünkü artık şampiyonluk konusunda halen şans olmakla birlikte epey azaldığını da görmemiz lazım. Galatasaray üç tane beraberlik alsa dahi, dokuz tane maçı var. üç tane beraberlik alsa dahi şampiyon oluyor. Hani bunu üç maçın birinin yenilmesi lazım. Ki şu ana kadar yenilmemiş bir takım Galatasaray Türkiye'de. Çok büyük bir avantajı var. Ki hani Ocak, Şubat aylarında şu konuşuluyordu. Galatasaray'ın öyle bir fikstürü var ki Fenerbahçe açık ara bile yapabilir deniyordu. Ama şu anda Beşiktaş'ın durumunu görüyoruz.
Evet.
Veya Fenerbahçe için hiç konuşulmayan Bodrumspor deplasmanının Bodrum'un yakaladığı form durumu dolayısıyla daha zorlu bir hale geldiğini görüyoruz. Yani bu fikstür dediğin şey çok günlük anlık bir şey. Bir gün çok zor bir maça çıkarsın kağıt üstünde ama o takımın en önemli üç oyuncusu yoktur. Senin için çok rahat bir maç olur. Yani o yüzden o fikstür hikayesi çok günlük bakmak gerekiyor.
Her maçın hikayesi kendi özünde.
Evet ama Mourinho için
Yani ikinci dakikada kırmızı kart da görebilirsin. Her şey tersine de dönebilir.
aynen öyle. Mourinho, Mourinho için ama şu bir gerçek.
Puan kaybı olur.
iki Nisan onun için kader günü. Bence eğer kazanırsa Fenerbahçe orayı, Türkiye Kupası'nda alırsa, ki alır çok yüksek ihtimalle. Türkiye Kupası'nda alırsa Galatasaray'a geçip o zaman Mourinho için ilk kez şampiyon olamayan bir teknik adam Fenerbahçe'de ikinci sezonuna geçiyor diyebiliriz yıllar sonra.
Diyelim ve Maximin'e geçelim. Geçen hafta da konuştuk.
Hı hı.
Maximin'le Mourinho arasında bazı sözlü atışmalar oldu.
Evet.
Maximin'in paylaşımları, Mourinho'nun açıklamaları. Bu hafta da Maximin'in kadro dışı bırakıldığı haberleri dolaştı.
Hı hı.
Bu haberler doğru mu? Maximin şu an nerede, ne yapıyor?
Bir, Mourinho zaten maçtan sonra ne anlattı? Dedi ki dört gün üst üste antrenman bile yapmadı geldiğinden beri dedi. Bir kere antrenman devamlılığıyla alakalı sıkıntı var. Bu bir hoca için çok önemlidir. İki, ben hep şunu söyledim. Böyle konularda işte hoca oyuncu arasındaki gerilimlerde ben hep hocaların tarafında olurum. Çünkü onların durumunu en yakından hocalar gözlemliyor. Ve genelde de haklı çıkarlar. Ki benim zaten Allan Saint-Maximin'le alakalı Mourinho'dan önce söylediğim, Mourinho'nun yaşadığı sıkıntıdan önce söylediğim şeyler var. Ben Fenerbahçe'nin takım oyununa çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum Maximin'in. Hem verim olarak zaten düşük hem de antrenman performansı da düşükmüş. Bunu da Mourinho'dan öğrendik. Şu anda ne oluyor? Şu anda ne olduğunu hızlıca aktarayım. Kadro dışı diye bir durum yok. Çünkü resmi olarak bunu açıkladığınızda bazı sözleşme şartları dolayısıyla bazı sıkıntılara düşebiliyorsunuz. Çünkü oyuncuların sözleşmelerinde maddeler oluyor, işte şu tarihte antrenman yapar, şu hoca çalıştırır vesaire, o kadar detaylı. Yani bazen kadro dışı bırakamıyorsunuz. Maximin'de bu var mı bilmiyorum ama öyle kafana göre artık eskisi gibi, eskiden nasıldı dere ağzında sekiz tane oyuncuyu gönderdik diyorlardı, atıyorlardı, gidiyordu. Öyle değil artık. Öyle e, bütün oyuncular detaylı sözleşmeler yapıyorlar. Ama Maximin takımla antrenman yapmıyor artık. Bireysel çalışıyor ve Samandıra'da çalışıyor. Fakat A takım oyuncusu olarak görülmüyor. Yani fiili olarak kadro dışı diyebiliriz. Bundan sonra da bence Jose Mourinho'nun Maximin'i çok büyük, ultra büyük sıkıntılar olmadığı sürece maç kadrolarına da alacağını sanmıyorum. Özellikle bu yaşananlardan sonra Mourinho gibi bir egonun e, Maximin'i sahaya sürme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Ki zaten sürdüğünde de çok bir şey yapamadı açık konuşmak gerekirse. Yani Maximin kendisine şans verilmeyen bir oyuncu değil. Ve e, o şansları da maalesef iyi kullanamadı. Hatta bence takımı olumsuz etkiledi genel olarak. Tarihsel açıdan baktığımızda da Fenerbahçe tarihi, yakın tarihinden bahsediyorum. Hangi hocayla hangi oyuncu tartıştıysa ben bakıyorum hep finalde, günün sonunda hocalar haklı çıkıyor. Geçen sene bütün herkes bana Ryan Kent'i soruyordu geçen sene.
Evet.
Ryan Kent nerede? Ryan Kent İsmail Hoca niye oynatmıyor? Ryan Kent'i o aldırmadı diye mi oynatmıyor filan. Finalde gördük ki Ryan Kent'te aslında bizim bildiğimiz kadar, beklediğimiz kadar heyecan veren e, bir durum yokmuş. Ki kendisi Jose Mourinho tarafından da düşünülmeyip sözleşmesi feshedildi. E, geçmişte de bunun örnekleri var. O yüzden hocaların tavırlarının bence daha doğru olduğu, genellikle de haklı çıktığı süreçler oluyor bu süreçler. Maximin süreci de böyle bir süreç.
Peki, ağzına sağlık Volkan Demir. Programın sonuna geldik. Biraz kısa oldu çünkü maçlar yoktu. Sadece milli maç vardı.
Evet.
İzleyicilerimize mesajını alalım.
Çok şikayet geliyor, çok kısa yapıyorsunuz diye. Çok şikayet alıyorum. Niye bu kadar kısa oluyor diye. Ama e, arkadaşlar bir kere bu hafta milli ara haftası. O yüzden bir biraz ekstra kısa tuttuk. Yani gündem çok Fenerbahçe olmadığı için biraz ekstra kısa tuttuk.
Ama e, ilerleyen haftalardan itibaren bu süreyi de arttırmayı planlıyoruz. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın diyoruz kanala ve tabii ki videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basın. Hoşça kalın.